Kanalıma ve hayatıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün market alışverişi yaptık. Şöyle eksik olan temizlik malzemelerimi aldım. Yağlı kağıt bitmişti, onu aldım. Kaşardır, ıslak mendildir, makarnadır. Bir de onları aldık. Eksiklerimiz bu kadardır. Daha vardır da. Filtre kahvem de yoktu ama filtre kahve bulamadım maalesef. Neyse, ben şimdi şunları bir yerleştireyim yerine. Ondan sonra makinemi çalıştırmam lazım. Bulaşık makinesi doldu. O da çalışsın. Ondan sonra tabaklarım galiba sığmayacak içine. Evin halini size göstereyim bir. Evet, burası da böyle dağınık. Ve her yer, bakın şimdi ne göstereceğim. Oyun hamuru. Görüyor musunuz? Almıyordum. Uzun zamandır direniyordum bu hale geliyor diye. Ama yani halıya yapışınca da zor çıkıyor. O yüzden biraz endişeliyim. İnşallah yapışmadan bunları da süpüreceğim. Şimdi hatta elime süpürgeyi alayım. İlk buradan süpürmeye başlayayım.
Yerdekilerle baş edemedim. O yüzden robot süpürgeyi çalıştırdım. Bir de saat geç oldu. 9.30'a falan geliyor. Süpürge de takır takır yaptığı için bu biraz daha sessiz. Onun için bunu çalıştırdım. Halı başlığını kullandığım için o kadar şey yapıyor. Sert zemin başlığını kullansam bayağı bir sessiz çalışıyor. Fakat sert zemin başlığı da şu an bunları temizlemez. Bunun farkındayım. Oradan oraya fırlatır. Buralar hep bakın böyle oyun hamuru.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
İkinci günden hepinize merhaba. Bugün güne enerjik başladım. Yalnız öğlene kadar uyumuşum. Sonra Hakan geldi, kahvaltımızı yaptık. O da öğlen yemeğini yedi. Gitti, ben işlere başladım. İlk önce yatak odasından başladım. Yatak odasından nevresimlerimi yeni değiştirdiğim için nevresimlerimi değiştirmedim. Sadece süpürdüm. Cam önleridir, işte aynadır, şu aynadır, onların tozunu aldım. Halılar zaten şu hariç diğer taraftaki kalkıktı. Onları sildim diyorum, <laughs> süpürdüm. Ondan sonra yerleri detaylı sildim. Yatağın altına girmedim çünkü detaylı girmedim. Robot süpürgeye süpürttürmüştüm. Sonrasında şöyle giyinme odası da zaten toplu. Yeni düzelttim. Burası da düzgün. Ondan sonra cığıma biraz önce deterjan kabı döküldü. Bir de onu temizledim. Burası buram buram şu an deterjan kokuyor. Burası da bitti. Şu küçük koridorum da bitti. Şimdi banyoya gireceğim. Banyoda biraz Tyson'ın işleri olduğu için sıkıntılı. Ama ilk önce banyoyu süpürgeyi sürmeden önce şurayı bir temizlemek istiyorum. Şuraya Nilhan'a kirli sepeti yaptım. Bütün kirlerini oraya koyacak artık. Sonrasında ben cuma günü oradan toplayacağım. Ona da öyle bir çözüm bulduk. Çünkü şurası şimdi yine dağınık ama sürekli kirleri götürsem de çorap çıkarıyor, bir ortada kalıyor. En azından o alışkanlığı kazanmasını istedim. Nilhan'ın nevresimleri de yeni değişti. Burayı havalandırmadım yalnız. Burası en sıcak oda. Çok sıcak oluyor. Şu an yüzüme buradan hamam gibi alev vuruyor yani. Şimdi burayı temizleyelim. Sonrasında banyoya gireyim. Sonra salonu zaten dün akşam yapmıştım. Diğer salonda önceki günlerde yapmıştım. Sadece mutfağın yeri kalacak ve temizlik işim bitmiş olacak. Hep beraber yapmak istedim. Böyle genel temizliklerimde sizinle yapmayı seviyorum. O zaman hadi şimdi buraya geçelim. Buranın kapısını da Tyson'dan dolayı hala açmıyoruz. Çünkü Tyson kısırlaştırıldığı halde hala koku bırakmaya devam ediyor. Allah'tan buraya değil, tuvaletine bırakıyor. Bu 15-20 gün daha sürecekmiş. Bekliyoruz. Bugün onun kumunu da değiştirdim. Şöyle göstereyim.
Kumunu şöyle bir poşete koyuyorum değiştirirken. Aslında onu Nilhan'a bebekken <laughs> bez torbası o. Kokulu bir poşet. Kullanmamışım, kalmış kenarda. Ben dedim ki Tyson'ın kumu için kullanayım. Tyson'ın kumunu da buraya aldım. Çünkü misafir geldiği zaman şu tuvaleti kullanamıyorduk. O yüzden orayı kapattım buraya. Burada biraz koku sorunumuz oluyor ama dediğim gibi 15-20 gün sonra da inşallah bu kokudan da kurtulacağız. Şimdi Tyson'ın mama kaplarını falan temizleyeceğim buradan. Tyson'ın mama kabını da şuraya bir yere almıştım ama onu tekrar mutfağa alacağım. Mutfakta dursun kenarda göreyim diye. Yeni yeni <laughs> yer değişikliği yapıyorum, öyle söyleyeyim. Lavaboları da şöyle bir üstünden aldırayım. Temizliğe devam edelim ama ilk önce şu Nilhan'ın odasından başlayalım. Burası bitsin çünkü Nilhan'ın gelmesine çok az kaldı. Güne geç başladığım için de tabii ki işler yetişmedi.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down
Evet, buranın temizliği de bitti. Yerlerini de şimdi sildim. Unutmuşum silmeyi, tam çıkarken aklıma geldi. Çünkü Tyson oraya girince hala <laughs> giriyor. Panik oluyorum. Buranın camını da açık bıraktım. Havalansın. Kapatıyorum.
and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and
Evet, burayı da bitirdim. Şöyle bugün biraz önce Nilhan geldi. Oyun hamuru krizi çıktı. Oyun hamurlarını almış. Ben daha temizliği bitirmeden her yer oyun hamuru. Ben de kaldırdım, alıp ona ağlıyor şu an. Neyse. Şimdi banyoyu da bitirdim. Bu koridoru bitirmiştim ama tekrar sileceğim. Çünkü buradan çıkan pislikler, burayı süpürmedim. Sadece sildim. Hatta farklı bir kovayla sildim. Kovaların içlerini de bugün yıkayacağım. Çünkü onlar da bayağı bir pislenmiş. Çamaşır suyu döküp duşakabinin içinde yıkarım diye düşünüyorum. Burası da böyle oldu. Ben bu arada bakım ürünlerimi şuradaki sepete koydum. Buraya da Tyson'ın kokusu <laughs> olduğu için sürekli oda parfümü sıkıyorum. Onu da buraya koydum. Banyoda mis gibi oldu. Bugünlük işim bitti. Tyson'ın mama kabını da buraya koydum. Onu da artık buradan, yani daha köşeye koyarım. Burası çok şey olmuş, merkezi olmuş. Şu saksının olduğu yere koyarım diye düşünüyorum. Orada derli toplu durur. En azından burası her gün süpürülüyor. Mama dağını olduğu zaman da ben de süpürürüm. Hatta yeni bir mama kabı buldum. Belki ondan da alabilirim. Dün mutfağı birkaç su silmiştim.
Ondan sonra sirkeli suyla. Salonu da sildim. Fakat tekrar şöyle bir üstünden geçeceğim. O yüzden işim bitti diyorum. Yalnız yemek yaptıktan sonra geçerim büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Şimdi akşam yemeğim yok ve akşam olmak üzere ne yapacağım hakkında da bir fikrim de yok. Belki böyle airfryer'da şey yaparım. Karışık kızartma yaparım. Karnabahar var, onu haşlayıp belki onu kızartırım. Fırına veririm. Bilmiyorum, ya da onu da airfryer'da yaparım artık. Yani hangisi olursa. Bugün yoruldum ama değdi. Ev pırıl pırıl oldu. Bir halılarım yayılacak. Bir de mutfak silinecek. Diğer tarafları bitirdim. Çöpleri falan da çıkarayım. Onlar da hallolsun. Aklımdan çıkmış olsun. Sonrasında bütün haftalık, aslında bu 2 haftalık temizlik oldu. Neyse. <laughs> Haftalık demeyelim, 2 haftalık temizlik. Kendinize çok iyi bakın. Nilhan hala ağlıyor. Bir de onunla gidip bir konuşma yapmam lazım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.